Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Marvel Şampiyonlar Turnuvası'nı oynayacağız. Ama videoyu geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Bildirimleri de açın ki video attığımda anında haberdar olun. Arkadaşlar bu arada sesim birazcık kötü geliyorsa özür dilerim. Birazcık boğazım ağrıyor. Biraz hasta gibiyim. Ama sizleri videosuz bırakmamak için video çekiyorum. Hadi oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bu arada bu tarz oyunların devamının gelmesini istiyorsanız eğer yorumlarda bunu belirtin. Başka hangi oyunlar oynayalım yazın. Hadi oyuna geçelim. Şampiyonlar turnuvasını kazanmak için öncelikle savaşın temellerini çok iyi öğrenmelisin. Şimdi arkadaşlar iki elini kullanarak daha iyi oynayabilirsin diyor. Dokun, sağa dokunuyor diyor arkadaşlar. Sağa kaydı. Basılı tutunca şey yapıyor. Kendini koruyor. Tamam. Basılı tut bırak. Oo, adam da süper. Allah'ım bu şerefsiz. Pu. Haşiki pu. Bizim karakter de ninja gibi. Özel saldırı diyor. Bastım. Bakalım. Uy, ninja hareketleri. Pu. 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 Uy. Geberttim la adamı resmen. Kung fu karate yapıyor bizim adam. Kristale git diyor. Gittik, hadi bakalım. Mağazadan ittifak okuyamadım. Hemen al diyor. Bakalım. Evet. Kristali buraya sürükle. Şöyle. Dokundum. Hadi. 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 Aa, örümcek adam. Üf. Güzel. Ama bir tane daha geldi. Bas buna da.
Tamam. Hadi hadi hadi. Bundan da Wolverine. Wolverine geldi. Tamam. Geçelim buraları. Hadi bakalım hızlıca. Ay arkadaşlar özür dilerim. Küçük bir öksürme serüveninden sonra geri geldim. Evet. Buraya tıkla diyor. Tamam. Dediğim gibi birazcık boğazım ağrıdığı için ara ara öksürüyorum. Şimdiden pardon. Savaş dedik bakalım. Demir adam var karşımızda. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada bu oyunu beğendiyseniz yorumlara yazın, devamını getirelim. Sola kaydırınca böyle kaçıyorsun. Tamam artık ustasıyım. Hop hop. Ondan sonra süper bir vuruş. Arkadaşlar bir şey var. Videoyu geri alıp bakın. Süper saldırım ilk başta bana oyunu öğretirken bir 3 tane hazne vardı. Şimdi bir tane var. Niye öyle? Neyse devam dedik. Hadi bakalım. Şimdi Hulk. Hulk galiba bu değil mi? Aynen. Hulk ezer diyor. Hadi bakalım göreceğiz kim kimi ezer. Bu sefer de Wolverine ile savaşacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Devam edelim. Aynen arkadaşlar bu arada yazın yani yorumlara. Puh. Sen bana vuramazsın lan. Pu pu pu. Saplarım sana kılıcımı. Artık neyse tırnak yine. Aa, özel saldırım boşa gitti. Hayır. Ah. Wolverine'in arkadaşlar kendini yenileme özelliği olduğu için ve kanama yoluyla öldürdüm be. Helal lan bana. Ha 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 ha. Karşımda kimse duramaz. Oh yeah bebeğim. Devam edelim hadi bakalım. Arkadaşlar. Devamını istiyorsanız bunu bana yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Bir de arkadaşlar tekrar diyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız videolarıma beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir de bildirimleri de açarsanız Anında video attığımda anında haberdar olursunuz. Neyse bıdı bıdıyı kes. Hadi bakalım. Yani yükselttik. 10 seviye oluyormuş. Biz 2 seviye yaptık. Daha fazla gücümüz yok. Neyse olsun. Neyse okuyamam. <laughs> Okuyacak kadar şey olmaz. Hemen basalım. Yeni maça girmek istiyorum ben. Yeni maç. Yeni maç. Yeni maç. Birinci seviyemişim. Neyse. Takım kur, takım kur. Heh, güzel. Takım kur, takım kur. Wolverine'yi alacağım. Nasıl alıyorum ha? Böyle. Tamam, kaydet. Hadi bakalım. Ve önerilen 150 toplam 243, güzel. Gücümüz 243'müş. Çok güçlüyüz biz. Evet. Hadi bakalım. Arkadaşlar ama eğlenceli ha. Güzel yani. Siz de beğenirsiniz devamını getirebilirim. Yani dedik. Oo, neyse biz yine demir adam. Hadi bakalım. Neyse atla atla. Yıldırımlar çarptı. Bunu Wolverine'le mi döveyim? Şeyle mi döveyim? Örümcek adamla mı? Bence örümcek adam bunu bir yer ya. Istırır bunu. Tabii demir adamın neresini ıstıracaksa. <laughs> Neyse. Hadi bakalım. Aha. Fight dedi. O sana fight. Ağzını kırarım lan senin. Sen kimsin canına bakın arkadaşlar. Demir adamın canına bir bakın Allah'ını seviyorsanız. Oy oy, o ne oldu? O ne oldu? Ne oldu orada? Heh, yendik. Oh güzel. Koyduk ona da. Dan dan. Zafer. Oy örümcek adam klasik demir adam. Bizim canımız 92, ona 0 0 0 arkadaşlar.
Pardon arkadaşlar, geçenki gibi yine bir öksürerek videomuzu sürdürüyoruz. Hadi bakalım, devam. Hepinizden çok çok özür diliyorum. İnşallah yakın zamanda iyileşeceğim. Hadi bakalım. Ama sizi de videosuz bırakmamak için video çekiyorum. Hadi bakalım. Fışık fışık ağ atacağım. Fışık fışık. Fışık fışık. Fışık fışık. Atıyorum ağlarımı. Karşımdaki ne bu arada? Doktor Strange diye gördüm. Evet, Doktor Strange. Gel lan buraya. Haşi. Ya. Adam öldüreceği bir adama bak ya. Zırhını kırdık. Güzelce patakladık. Ultimizi de attık. Bir tane. Ay ay. Hop, vur vur. Hop. Arkadaşlar ona bir şey yapalım. Süper güç diyelim. Şu an altta bir kene. Buna da ulti diyelim. Evet, ultimizle öldürdük. Bizim 81 canımız kalmış. Onunsa 0 0 0. Şimdi Garabanter galiba bu Caracan'da. Karapanter'e kimle bu öldürsem Wolverine yakışır ya. Aynen. Wolverine. Güzel. Tamam. Wolverine ve de Wolverine'in de arkadaşlar şöyle bir özelliği var. Vurduğunda böyle darbe attığında şey kanama yapıyor. Böyle gösterebilirsem göstereceğim. Bir de yenilemesi var. Bakın arkadaşlar, kan simgesi çıktı, o kanama demek. Yani kendiliğinden gidiyor yani. Kanama 3'ü var. Uy, ultimle onun içini bitiriyorum. Abi çok cool be. Çok coolsun sen be. Bu kadar da olmaz be. Devam diyelim. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Bu da boss galiba. Kız kafa falan var. Bakayım. Bu kimdi arkadaşlar? İsmini unuttum. Neydi onun?
Bilmem ne doktordu galiba. Doktor Ahtapot. Örümcek adamla. Hadi gel bakalım. Doktor Ahtapot. Kim ahtapot, kim böcek göreceksin. Şimdi seni öldüreceğim. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Öldüreceğim, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Öldüreceğim, oh yeah. Tamam. Ayşe bu. Benim canım niye 80? Ha, diğer maçlardan zarar gördüm diye. Niye dolmuyor ki canım? Al sana bir ulti. Pat pat. Güm. Hop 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 hop. Hop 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 ama hop ama hop hop. Hop ne oluyor hop. 48 49 canım var hop. Kör oldum hop. Al sana hop. Hop hop. Hop hop. Hop. Hayır. Uy. Boss'u da yendim be. Ben neyim be? Ben neyim be? Oh yeah. Örümcek adam poz veriyor. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Az da ölüyordum, oh yeah. Devam. Evet, ikinci seviye oldum. Oho ho ho ho. İkinci seviye oldum. Du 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 du. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Devamını istiyorsanız bunu yorumlarda bana belirtirseniz çok mutlu olurum. Herkese öpüyorum ve bye bye.